Merhaba sevgili aslanlar. Aile ve evle ilgili bazı görevleri bugün tamamlayarak rahatlayabilirsiniz. Günün ilk yarısında oldukça verimli bir şekilde işleri yoluna koyup akşam saatlerini arkadaşlarınıza ayırabilirsiniz. Bugün yirmi dört Haziran iki bin on dört Salı, Mars günündeyiz. Boğa burcundaki Ay sabah dört ellide Yengeç burcundaki Jüpiter'le sekstil açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne rahat, iyimser enerjilerle başlayabiliriz. Sabah saatlerindeki enerjiler hareket etmemizi biraz zorlaştırabilir. Herhangi bir işle ilgilenmek yerine keyif yapmak isteyebiliriz. Öğleden sonra on dört sıfır altıda Ay İkizler Burcu'na geçecek. İkizler Burcu'ndaki Ay, değişken, huzursuz enerjisiyle günü hareketlendirebilir. Ay-Venüs kavuşumu haberleşme trafiğini arttırabilir ve yazılı sözlü birçok iletişim kurabiliriz. Yakın çevremiz, komşular, kardeşler, arkadaşlar çevremizi sarabilir. Ancak bugün yapılan konuşmalar biraz yüzeysel ve gelip geçici olabilir.